Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Creeper Felsefesi'nin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Ee, bugün gördüğünüz gibi yeni bir seriye başlıyoruz. Ee, bu da Tekkit Lite mod paketi. bir nokta dört nokta yedide oynuyoruz. Ee, ve adımız Creeper Felsefesi. C D'miz de Creeper Felsefesi. Ee, bonus sesleri açıyorum. İlk günlerde gelişmemiz kolay olsun. Ee, hileler kapalı. Game Mode Survival. Ne var? Ee, bu mod hakkında, bu mod paketi hakkında az çok bilgim var. Yani ama, e, büyük modları, mesela Industrial Craft, e, Buildcraft gibi modların tüm, e, itemlarını bilmiyorum. E, bunları tabi oynayarak öğreneceğiz. Ama ilk beş on günde falan rahat öğren-, bildiğim için rahat oynayabilirim. Tabi oynarken amacım size öğretmek olacaktır. En başlarda biraz kasıyor olabilir yüklenmesinden dolayı ama düzelecektir. Ee, şimdi en, en baştan başlayalım. Sağ üstteki harita. Bu harita, e, Reis Minimap diye bir harit-, e, bir moddan gelmektedir. E, bu mod sayesinde X'e bastığınızda haritayı görürsünüz. Z'ye bastığınızda yakışın-, yakınlaştırır. Tekrar bastığınızda daha da yakınlaştırır. E, tekrar yakınlaştırır ve, e, çok yakınlaştırınca tekrar bastığınızda uzaklaştırır. E, bu harita sayesinde etrafımıza bakabiliriz. E, ben şu an şöyle bakıyorum, etrafımda bir şey var mı? Ev yapmak için şu gördüğünüz düzlük karın, e, ilerisindeki düzlük alan çok işime yarayacaktır. Oralarda rahat, tabi, e, modlu Minecraft oynuyoruz sonuçta ve alan ihtiyacımız olacaktır çoğu şey için, mod için. Şimdilik oraya gidiyorum. Tabi oraya gitmeden önce ağaç kesmek lazım. Tabi böyle t-, e, tüm ağacı elimle kesmeyeceğim. Şimdi size çok garip şeyler göstereceğim. E, bunlardan bir balta bir de kazma yapacağım. Gördüğünüz gibi bir balta bir de kazma yaptım. E, şimdi şu, şunu alayım. Evet, elimde balta var. Ve ağacın en alt kısmını kesiyorum.
Gördüğünüz gibi tüm ağaç düştü. E, bu da Timber, Timber galiba. E, o moddan kaynaklanan bir şey. E, tabii daha gerçekçi olmuş. Sonuçta siz ağacın en altını kestiğinizde diğer, e, üstte kalanlar havada uçuyor gibi du-, görünüyordu. E, böyle olması daha iyi oldu tabii. Tabii bu mod sayesinde de dört vuruşta, e, ev yapacak odunuz oluyor. Bu da iyi bir şey. Yani zaman kaybınız olmuyor. Ben biraz odun keseyim. Sonra o düzlük alana gidelim. E, evimizi kuralım ve mağaraya inelim. Tabii mağaraya inerken, e, yanımda çok, e, mağaraya inerken, e, modlu şeylerde, modlu Minecraft'larda mağaraya inince en az bir üç dört gün durun. Çünkü gördüğünüz gibi baltam da bitti. E, çünkü yani mesela yeni modların getirdiği madenler oluyor ve mağaraya bir inişinizde tüm chest'iniz, tüm, e, envanteriniz dolup öyle geliyorsunuz. Zaten, e, öyle olunca bir daha geldiğinizde uzun bir süre tekrar mağaraya ihtiyacınız olmuyor. Ben şimdi şöyle düz bir alan bulursam, şöyle bakalım. Düz bir alan nere var? Şura düz bir alan benim için şu an. Tabi ileride, e, buralar engebeli olduğu için işime yaramayacaktır. Daha doğrusu düzleştirmem gerekecektir ya da başka yere gitmem gerekecektir ama, e, şimdilik zaten, e, buralarda fazla bir işimiz yok. Çekilin tavuklar. Simetri hastası biri olduğum için bir, iki, üç, dört. Evet, evimizin temeli hazır. Ee, yüksekliğine kadar olsun. bir, iki, üç. Yeterli mi? Bence yeterli. Sonuçta yerde var. Toplam dört karelik bir alan oluyor. Ve zaten, e, bizim Steve'imiz, yani şu arkadaşımız, e, iki karelik. Onun için sıkıntı olmayacaktır.
Bu Eset beni deli ediyor. Şimdi cama e, gerek yok bence. Zaten evde fazla durmayacağız. Gördüğünüz gibi mesela e, benim toplam dört stack e, at, a, odunum vardı. Ve bir, bir stack bittiğinde otomatikman e, eğer aynı eşyaysa diğer diğer e, stack'e geçiyor. E, zaten şimdi gösteririm. Evet, şimdi bakın. üç, iki, bunu koyduğumda diğer siteye geçmem gerekiyor. Ama geçmedim. Ee, niye geçmedim? Hiçbir fikrim yok. Bir önceki stack'te geçmiştim ama. Gördüğünüz gibi şimdi geçtim. Ee, anlayamadığım bir e, bug var galiba. Bazen geçiyor, bazen geçmiyor. Neyse. Tabi evimizi yaptık ama ne kömürümüz ne meşalemiz var. Meşalesiz de e, madene girmek intihar olur. Bu yüzden odunumuz da yetmedi ya. Ben e, yer kaplamaması için genellikle e, chest'imi, fırınımı, e, çalışmamasımı böyle yere koyarım. Daha yani yer kaplamıyor sonuçta evde bu sayede. E, şimdi ne yapacağız tabi. Öncelikle şu chest çalışmamasını alayım ben bir, bir saniye.
Şimdi öncelikle bir küçük bir mağara bulup, e, oradan az da olsa kömür bulmamız gerekiyor. Şunları da toplayayım. Mağara olmasına bile gerek yok aslında. Şöyle yerlerde olabilir. Şöyle bir bakalım. Uuu. Ee, şimdi bu gördüğünüz ne? Bu gördüğünüz copper olması lazım. Tabi bununla kazamıyorum. Sonradan bunları anlatırım madene indiğimde. Şimdi sadece kömür odaklıyım. Ama kömürü galiba taşla kazamıyorduk ya. Ben biraz taş alayım. Ee, biraz da odun toplayayım. Hemen bir taş kazma yapayım kendime. Tabi eve waypoint koysak iyiydi. Waypoint koyma nedir? Ee, C'ye bastığınızda buraya rastgele koyayım. Gördüğünüz gibi buraya bir waypoint koyacaktır ve ne kadar uzaklaşırsanız uzaklaşın, e, tabi uzaklaştıkça ne kadar metre olduğunu da gösterir size. E, haritada da gözükecektir gördüğünüz gibi. Ben şimdi bu waypoint'i sileyim tabi. Şöyle siliniyor. Tamam. Eve waypoint koysam iyiydi. Ama zaten gözüküyor haritamızda. Evden uzaklaşmazsam. Şimdi, e, ağaç kesmem gerekiyor. Bu nedir? Bu da yanardağ, e, ve neydi? Tam hatırlamıyorum adını. Bir kazabiliyor muyuz bakalım? Evet, basalttı galiba. Evet, basalt cobblestone. E, bu sadece dekorasyon için. Başka, e, crafting'de bir işinize yaramıyor. Yaramıyor. Nasıl konuşuyorum? Tabii akşam oluyor ve ben nerelerdeyim? Ee, çabuk yapmam. Bir saniye. Hemen bunu yapmam gerekiyor. Uuu, kararmış bile. Eve koşarak gitmem lazım. Tabii yatağım da yok ve direkt madene girmek zorundayım. Kömürüm de yok. Yapacağım başka bir şey yok ama. Tek çarem bu. Bir saniye.
Neden acıkmadığımı biliyorsanız lütfen yorumlarda söyleyin. Gerçekten bilmiyorum. Şimdi ne yapacağız? Tabii ki de ee, çok batık bir gün oldu ama bir mağara bulmam lazım. Çabucak. Yoksa işimiz kötü. Şimdi bakalım. Kötü olan yakınlarda mağara da yok. Yatağımız da yok. Bugün ne yapacağız hiçbir fikrim yok. Ben Peaceful'da mıyım? Uf. Niye acıkmıyorum diyorum. Peaceful'daymışım. Neden yaratık yok diyorum. Ee, şu sesi kapatmak istiyorum. Evet, bundan sonra mağara bulmazsam işim kötü. Ben uuu. Tabii sesi kapattık, hiçbir şey. Creeper merhaba. Çok batık bir bölüm oldu. İğrenç ötesi bir bölüm oldu. Şu an ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Eve gitsem şuradaki uuu bura ne ya? Ben hemen eve koşayım. Ee, tabii eve koşayım. Ne yapacağız evde? O da var. Maden bulmam gerekiyor ama bir türlü maden bulamıyorum. Etrafım kaynıyor yaratıklarla ve acıkmak üzereyim. Enderman. Bu bölüm böyle bitecek galiba bir maden bulamazsam. Ee, tabii maden bulursam da ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Biraz tenha bir yer bulursam birkaç ağaç kesmek istiyorum. Evet, bura tenhaya benziyor. Tabii oyunun sesini kapatınca da bir garip oluyor.
Güzel. O inek ve uzak. Bir dakika. Az da olsa açayım da. Olmuyor sessiz. Ee, madene odun bulup madene girersem sorun olmaz benim için. Sonuçta odunum varsa her şeyi yapabilirim madende. Ee, onun için biraz odun toplayıp e, tabi birkaç da et alıp, tabii korkuyorum, gece gece ormandayız. Şu ineği keseyim. Şu inekleri keseyim. Güzel. Şimdilik bunlar bize yetecektir. Ee, koşamaz duruma geldim. Benim çabucak bir maden bulmam lazım. Evden de çok uzaklaştık ama şu tarafa gidelim. Ee, önceki oynayışlarımda maden buluyordum bol bol ama niyeyse bu sefer bulamadım. Creeper merhaba. İşte bu. Bir maden. Evet, tabii bu madenin etrafı hiç güvenli. İçi de hiç güvenli değil. Parlaklık <laughs> son seviyede olmasına rağmen hiçbir şey göremiyorum şu an. Ee, burada ne yapacağız tabii. Öncelikle bir, bir kömür bulsak. Orada lav var galiba. Ben bir gireyim. İşte bu. Kömürü bulduk. Güzel. Şimdi e, aydınlığa gidelim tabii. Kömürü bulduğumuza göre şurada bir creeper var. O buraya gelemeyecektir ama sorun yok onun için. Ya da gelebilecek midir? Güzel. Ona bir şey olmadı. Tabii etrafıma bakarak. Bir ortalık sakinleşirse her şeyi anlatacağım.
Buraya kendimize ev gibi bir yer yaptık. Oo, okçu var. Şimdi hemen şuraya bir crafting'imi koyayım. Sonra tabii ki de hemen bir torch. Güzel. Ee, tabii şuradan kılıç yaparsak güzel olur. Ama yapamıyoruz. Şöyle bir kılıç yapayım. Tamam. Şimdi etrafı biraz aydınlatalım. O nereye gitti o iskelet? Neyse. Evet, burada. Oo. Headshot. Güzel. Ee, etrafı aydınlatırsam yarasa. Çıkış burada. Tamam, güzel. Ee, burada tabii bir sürü maden var. Onları alacağım ama öncelikle etrafı aydınlatmaya devam edeceğim. Çünkü gördüğünüz gibi aşağıda kaynıyorlar. Şurayı da aydınlatayım. Güzel. Evet, şimdi yavaştan, tabii on dokuz dakika olmuş. Ee, şunu anlatabilirim. Bu da şu basalt gibi. Marble, marble nasıl okuyorsunuz? Ee, bu da sadece dekorasyon için kullanılır. Ee, bunu şununla kırayım. Bu tin, e, madeni. Ee, bunların tabii ne işe yaradığını bir saniye bakalım. Tabii bunu yapmak için. Ee, peki bu ne işe yarar? Şöyle yapalım. Ee, ne işe yarar? Bunun ne olduğu hakkında fikrim yok. Ee, Red Power'la ilgili şeyler var burada. Ee, bu, bunu geçiyoruz. Tabii bunları sonradan geçeceğim. Şu an anlatsam da anlamazsınız. Daha doğrusu, e, karmaşık yapar. Ne oluyor ya? Neyse, ben burada bitireyim arkadaşlar bu bölümü. Ee, bir dahaki bölümümüz madende geçecek. Ee, tüm madenleri anlatacağım. İyi günler, iyi seyirler.